Kuşadası belli, Kuşadası değil, İmran Adası. Beni bu yerlerde koydu gitti, yavrularım hananası.
Vahşi doğa ile modern insanın kesişme noktasıydı kerpiç evlerin duvarları. Birbirlerini en iyi anladıkları yeri resmediyordu. Bir gün insanlar suyu gönderdiler köylerinden. Daha çok tarlaları olsun diyerek. Uyandıklarında kendilerini bildiklerinden beri onlarla yaşayan kuşlar da gitmişti. Sessizlik göl kıyısında kulakları zorlarken Fatma teyzenin ağıtları yalnız kalan duvarlardan içeri doluyordu. Eve gelince ilk merhaba diyen, giderken arkanızdan güle güle diyenler, aradaki saygı kaybolunca boynu bükük gitmişlerdi. Onlar gidince yerine yeni ev arkadaşları geldi. Varlığı bir dert, yokluğu yara arkadaşlar. Tıpkı eski masallardaki gibi kediler lanetlenir, fareler köyü basar. Uzun zamandan sonra sular geri gelince küçük Kerkenez de eve geri döndü. Fareli köyün kerkenezi.
Üstelik eli ekmek de tutacak. Konukları ağırlayacak evdeki diğerleriyle. Peki ya içindeki o büyük korku? Onunla birlikte köyü terk eden çocuklar kentteki betonu alıp gelirlerse geri? Ah o diş geçmeyen, pençe tutmayan acımasız beton. Kuşların tüylerini yalayan o sığ su ne kadar derin bir dünyaymış meğer. Ya o kışları dışarıda tutan koca duvar yok mu? Ne kadar da ince bir çizgiymiş. Varlıkla yokluk arasında.
Burası babamda kalma odamızdı. Babamın gününde çok misafirler geldi. Gece kardı, anam yemek yapardı. Ben yatak çekerdim, yatarlar. Kar yağardı, bütün karlardı. Sonra babam çok misafiri severdi. Ramazan günlerinde şurada büyük olanın başına çıkardı. Nerede gelip giden varsa çevirdi, yemek yiyin gidin diye. Şimdi ben bu odayı gelen giden misafir için yaptırıyorum. Malzemesi üstünün ağacı var başka. Alt tabanı tahta. Eski şeyler tabanda duruyor. Arka tarafta az bir uçuntu var. O yapılacak. Bunun dışı sıyrılacak. Soğanı üstü açılacak. Çatı ağacı, kiremit. Başka yok. Bunun
Bu bahsettiğiniz kerkenezler bizim çocuk dönemimizde adeta bizimle iç içe yaşarlardı. Yani sayıları 200, 300, 500 olduğu zamanlar olurdu. Bunlar köyümüz toprak yapı evler. Biliyorsunuz bu kuşların yuvalanma yeri genellikle evlerin çelen altlarıdır. Biz ona köy diliyle çelen deriz. Ve bunlar zaman içerisinde betonlaşma, çatılaşma, bu çelenlerin altlarının kapanması dolayısıyla hayvanlar barınacak yer bulamadılar. Yavaş yavaş köyden uzaklaşmaya başladılar ve sayıları azalmaya başladı. Şimdi biliyorsunuz doğa bir denge meselesidir. Yani zincirleme hepsi birbirine bağlıdır. Şimdi dereceleri azalınca tarlada fareler çoğaldı. Artı tarım ilaçları çıktı. Tarım ilaçları kullanınca hayvanlar zehirlenmeye başladı. Hülasası gün geçtikçe nesli azalmaktadır. Sadece bina yapmak, betonlaşmak yaşam için yeterli değildir.
Hayvanlarla, o kuşlarla hep iç içe yaşamak lazım. Hayvanlar korunursa nesli devam eder, iç içe yaşarız. Aksi halde bunda 5-10 sene sonra bu bahsettiğimiz hayvanların hiçbirini de göremeyeceğiz. Bizden sonra gelen nesiller belki de bu hayvanları hiç tanımayacak. Bir defa zaten bir otokontrol şarttır. Her an için asayiş burada olamaz. Doğa bilinci gelişmeli yani onu yapması tabii ki en temennimiz odur. Göle gelen ana kaynakları tamamen kuruttular. Bunlar hepsi tekrar eski haline döndürülmeli. Bunlar döndürüldükten sonra bir de çevre bilinci geliştirmeli insanlarda. İnsanlar bu göl bizim hayvanlarla, canlılarla birlikte biz beraber yaşayacağız diye düşünmeliler. Bu şekilde olduğu zaman bu ümit ediyorum ki eski haline döner.
Bir gün vardım ki acı gönlüne kurumuş. Oturdum orada mani söyledim. Ey kuşlar, ayrıca açmış gidiyorsun sele doğru. Yaktın beni kuşlar göle doğru. Hani senin ördeğin kazın, başına biriken gelinin kızın, sen de benim gibi kurudun mu çöl?
Küçük kerkenezlerin bölgedeki Seyfe Gölü'nün hemen kenarındaki doğal bozkırlarda beslendiği, yaşadığı bilinmekteydi. Ve aynı zamanda bozkırın hemen yanı başındaki köylerde, yerleşim alanlarındaki kerpiç evlere de yuvalama yaptığı bilinmekteydi. Bu literatür bilgisini biz alanda kendi gözlerimizle sınama şansı bulduk ve gezdiğimiz köylerde özellikle kerpiç yapı, eski mimarinin kullanıldığı yapılarda ciddi bir kullanım olduğunu gördük. Fakat şöyle bir sıkıntı da vardı. Kerpiç evler artık eskimişti. Bakımı için insanlar, bölgedeki insanlar masraf yapmak istemiyorlardı. Ya yerine betonarme evlere bırakıyorlardı veyahut da o şekilde eski kendi haline bırakıp yok olmalarını bekliyorlardı. Son zamanlarda yaptığımız çalışmalarda da evlerden ziyade artık evleri artık evlerin mahyalarını, saçaklarını kullanmamaya başladıklarını gördük.
Müze halinde kalacak. Yani kendim oturmayacağım. Hayrım olsun. Gelen giden otursun. Yemeğini de veririm. Odayı döşeyeceğim. Gelen giden otursun. Ben ölene kadar.
Sürdürülebilirlik işte böyle bir şey oldu bizim için. Küçük Kerkenez kuşunun peşinden Seyfe Gölü kıyısında birçok köyü, birçok evi dolaştık. Birçok tarlaya, birçok kuşun yuvasına konuk olduk. Ve gördüğümüz şey sürdürülebilirliğin burada, sürdürülebilir yapılara endeksli olduğuydu. Ve şimdi biz bu küçük fenomenin peşinden büyük bir hayalle koşuyoruz. Bu hayali gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu pencerenin dışında gördüğünüz topluluğun konuştukları meyvelerini vermeye başlayınca benim oturduğum pencerenin üzerinde bir perde asılı olacak ve biz buradaki sürdürülebilir ekoturizmin ve sürdürülebilir biyolojik çeşitliliğin keyfini ev sahibi olan kuşların yerinde sonuna kadar sürecek.
Uçtu uçtu kuş uçtu, yandı yürek tutuştu, aldırmazdı kimseye, bak ne hallere düştüm. Uçtu uçtu kuş uçtu, yandı yürek tutuştu, aldırmazdı kimseye, bak ne hallere düştüm. Uçtu uçtu kuş uçtu, yandı yürek tutuştu, aldırmazdı kimseye, bak ne hallere düştüm. Uçtu uçtu kuş uçtu, yandı yürek tutuştu, aldırmazdı kimseye, bak ne hallere düştüm.